Saygıdeğer efendiler, izninizle kasketimi takıp devam edebilir miyim? Teşekkür ediyorum. Çünkü konumuz toplumsal gelişmeler. Kıyafet değişikliği ve şapka kanunu. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş. Bence gayet kodlanması kolay. yirmi beş on bir yirmi beş. Giyim, kuşam, toplum ve grup kültürünün en karas-, karakteristik ve dışarıdan hemen göze çarpan özelliklerinden biri ve Türk kültür tarihinde Türklerin kılık kıyafet konusunda bağnaz olmadığı, sürekli zaten yer değiştiren bir kavim olduğumuz için göçebeliğimiz var. Ve dünya coğrafyasında Türk'ün yaşamadığı çok az sınırlı yer var. Dolayısıyla çağın değişen koşulları ve coğrafyanın değişen koşullarına uyumlu olarak pek çok kıyafet çeşidine sahibiz. Fes İslam'la geldi. Kalpak da benzer şekilde. Ve yani Rum kökenli olan Fes sonrasında bizim sahip çıktığımız bir unsur haline geldi. Kafa unsuru, baş giyim unsuru ve yirminci yüzyılın başlarında ikinci Abdülhamit doğru da fes yerine kalpak giymesini yaygınlaştırmaya çalışmıştı. Ve artık baştan ayağa değişmeliyiz. Küçük Prens'teki hikayeyi biliyorsunuzdur belki. Bir lider geldi diyor ve o lider fes yerine şapka taktırdı diyor halkına. Ve sonucunda B altı yüz on iki gezegeni Küçük Prens'in, e, Osmanlı gökbilimci tarafından Batılılara kabul ettiriliyor. Böyle bir hikayesi var. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte sivil elbisesi ve elinde Panama şapkası ile yine Bolu Türk Ocağı'nda ünlü şapka nutkunu söyledi. Ve altı kaval üstü şişhane denebilecek kılık ne millidir ne de beynel mineldir. Beynel milel. Medeni ve tam teşekküllü bir kıyafet için milletimiz hazırdır, hazır olmalıdır ve milletimize layık bir kıyafet ancak bu şekilde olabilir. Ve artık batı tarzına uyumlu giyim şart. Ne bileyim, giyim herhangi bir etnik köken, herhangi bir din göstergesi olamaz, olmamalıdır. Bu yüzden yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yirmi beşte şapka giyilmesi hakkında kanun kabul edildi ve artık şapka bir başlık taklidi değil, serbest düşüncenin sembolü haline geldi ki şapka takılması bu bağlamda yani devlet memurlarına zorunluydu o dönem. Ki değişikliklerle yapılan iki bin sonrasındaki değişiklikler vesaire, iki bin öncesinde doksanlarda da artık devlet memurlarına da zorunlu hale gelmedi. Yani şapka takmaman senin zaten eşitliğinin bir göstergesi değil mi? Yani sen yaratılışından itibaren Yani kafanda bir şeyle doğmadın. Yani kafanda bir serbuşla, kafanda bir fesle doğmadın. Ve eşitlik bin dokuz yüz otuz dörtte yapılan yasal düzenlemeler ülkede kılık kıyafet alanında da laik bir görünüm kazanmasını sağlamıştır. Medeni giyim. Medeni giyim. Hiçbir şekilde, e, herhangi bir ayrımcılığa maruz bırakacak şekilde giyinilmemesi gerekmektedir ve kasaba ve şehirlerde, kasaba ve şehirlerde kadın arkadaşlarımızın yüzlerini gözlerini çok yoğun ve itinayla kapatmakta olduklarını gördüm. Hayır, buna gerek yok. Yani sıcakta kendilerine eziyet ediyorlar diyor. Yani iffet göstergesi değil, anlatabiliyor muyum? Bu konular çok kritik konulardır. Hani kıyafet kanunu sadece, e, şapkayı ya da ne bileyim giyimi zorunlu tutmaz ya da başörtüsüne dair bir sorun oluşmaz. Aksine başörtüsünü de korur yani bir yerde. Ama işte tanımları, ihtilafları vesaire farklı. Yalnızca, e, sınav bilgisi halinde yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihini bilmek yeterlidir diye düşünüyorum. Ve Şapka Kanunu'nun, e, herhangi bir aidiyet, herhangi bir dine veya etnisiteye aidiyet göstermemesi gerektiğini, e, öne süren bir inkılap olduğunun bilinmesinin yeterli olduğunu düşünüyorum. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş, yine bu da bu, bu bilgiler dahilinde tarikatlarla olan mücadelenin bir parçası. Şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat, tarikatı medeniyedir. Medeniyet tarikatıdır. Ve bütün ünvanlar, bu tekke, zaviye ve türbelerin vermiş olduğu ünvanlar dahil olmak üzere, e, bunlarla ilgili kıyafetlerin giyimini yasaklayan bir kanun çıkarılıyor. otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş, otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş. Bak bir hafta, bir iş haftası var arada. Türkiye'nin önündeki gerici engeller bir bir ortadan kaldırıldı. Çağdaş uygarlık yolunda ilerlemeler devam etti. Milletler arası takvim ve saatin kabul edilmesi yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beş, yine yılbaşından önce. bin dokuz yüz yirmi altı yılbaşından önceki yirmi altı Aralık gibi kodlayabilirsiniz. Mekke'den Medine'ye hicretin başlangıcı Hicri takvimdi ama sonra Rumi takvim devlet bütçesi mali işler için kullanıldı. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beşte artık biz miladi takvime geçtik ve tam batı uyumlu şekilde bir günün yirmi dört saat olduğu bir zaman düzeniyle karşı karşıya kaldık. Çok kullanışlı oldu. Ölçülerdeki değişiklik yine aynı şekilde yirmi altı Mart bin dokuz yüz otuz bir.
E, genellikle bu tarihlerden çıkarım yapabiliyorsunuz. Yani önce giyim, sonra tekke zaviye, sonra milletler arası takvim, sonra ölçüler. Bunlar birbiri ardı sıra işte. Biri yirmi beş Kasım, biri otuz Kasım, biri yirmi altı Aralık, biri yirmi altı Mart. Hep yirmi beş, otuz, yirmi altı, yirmi altı, yirmi beş, otuz, yirmi altı, yirmi altı. Ölçülerdeki değişiklik bahar döneminde aklınıza kalsın. Baharda değişiklik oldu. Ne değişti? Santimetre geldi. Baharda santimetre mesela. Ya da milletler arası takvim. yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi beş. yirmi altının öncesindeki aralığın yirmi altısı. Tekke Zaviye Türbe. Ne dedik az önce? yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beş çok akılda kalıcı bir tarih. Şapka Kanunu. beş gün sonra hemen ne ilan edildi? Tekke zaviye ve türbelerin kapatılmasının şart koşulduğu kanun. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz beş hafta tatilinin kabulü. Cuma günü iken, e, tüm Türkiye'de hafta tatili Cuma günü iken tüm çağdaş şehirlerin hafta tatili pazar günü. Bu bağlamda yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte Ulusal Bayram ve Genel Tatil hakkında kanunla beraber ki Atatürk'ün vefatına yakın bir tarihtir. Cumartesi günü saat on üçten başlamak üzere pazar günü tatil ilan edildi. Sonrasında zaten cumartesi pazar günleri tatil bildiğiniz gibi. Soyadı kanunun kabul edilmesi yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dört, yine geç bir tarih. yirmi bir Haziran akılda kalabilir. E, çünkü gündüzlerinin uzun olduğu tarih. Gündüzler uzunsa soyadım gelir. <laughs> Hafta tatili yirmi yedi Mayıs. Ne bir darbe. <laughs> Cemal Gürsel. Gürsel geliyor aklıma. Niyeyse Gürsel soyadı yani. Halkçılık ilkesinin de gereği olarak imtiyazsız sınıfsız kaynaşmış bir millet halinde yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz otuz dörtte kabul edildi. Soyadı kanunuyla beraber ağalık, paşalık gibi ünvanlarda her türlü rütbe, memurluk ifadesi de, e, kaldırılıyor. Herhangi bir soyluluk ifadesi yok. Yerine soyadı var zaten. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte de Mustafa Kemal Atatürk'e Atatürk soyadı veriliyor. Ki Öğretmenler Günü olması lazım değil mi? yirmi dört Kasım'ın aynı zamanda Öğretmenler Günü olduğu açık. yirmi sekizde kutlanmaya başlanıyor aynen. Bakınız bin dokuz yüz yirmi sekiz ve bin dokuz yüz otuz dört. altı yıl sonra Öğretmenler Günü'nün ilk kutlanmaya başladığı Mustafa Kemal Atatürk'e baş öğretmenlik unvanının verildiği yılın altı yıl sonrasında aynı gün yine Atatürk soyadı alıyor. Ve nüfus hüviyet cüzdanı Mustafa Kemal Atatürk. Kadın hakları konusundaki gelişmeler. Bu noktada bir parça önermek istiyorum sizlere. Bir şiir dinletisidir aynı zamanda. La Vie Brève, Fikret Kızılok'tan. Kendisi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını araştırırken bu parçayı hazırlıyor. Kadın hakları konusunda daha Bulgaristan ateşe militeriyken bin dokuz yüz on üç yılından itibaren fikirleri var ve bu fikirleri teker teker hayata geçiriyor. Medeni Kanunun kabul edilmesinden önce yaptığı bir konuşmada Bir toplum, bir millet, kadın ve erkek denilen iki cins insandan meydana gelir ki kabil midir ki bir kütlenin bir parçasını ilerletelim, diğerini öyleyse bırakalım da kütlenin hepsi yükselme şerefine erişsin. İkisi de yükselmeli. Türk kadını dünyanın en aydın, en erdemli, en ağırlıklı kadını olmalıdır diyor. üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde yapılan belediye kanunu ile kadınlara, Türk kadınlarına seçme ve seçilme hakkı, yirmi altı Ekim'de köy ihtiyar heyetlerine, beş Aralık'ta milletvekili seçme ve seçilme hakkı tanıyan anayasa kabul ediliyor. Bunu biz sıfır otuz dört B M V diye kodluyorduk. <laughs> İnkılap tarihi dersinden hatırlayacak olursak. B M V sıfır bin dokuz yüz otuz belediye arkadaşlar. Belediye. Bel yazsam anlaşılır. bin dokuz yüz otuz üç muhtar, köy ihtiyar heyeti. bin dokuz yüz otuz dört milletvekili, vekil. Bakınız tüm olayın kodlaması bunda gizli. üç Nisan bu arada benim annemin doğum günü. <laughs> Oradan aklınıza kalabilir. yirmi altı Ekim ve beş Aralık. O kadarına gireceğini zannetmiyorum. Buradan aklınıza kalabilir arkadaşlar. Hangisi hangisinden önceydi sonraydı soruların cevabı. Ve yine Atatürk'ün sözleri, kadına verdiği önem, Türk kadınına verdiği önem. Çok olağanüstü yani daha Ataşe Militer yıllarında, Ataşe Militerlik yıllarında diyorsun ki sen Bulgar generalin kızı Dimitrina'ya kadın kendi haklarını kendisi doğuracaktır yani. İnanılmaz. Ve yine Türk Medeni Kanunu on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı, on yedi Ekim, on dört Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda ilk medeni nikah, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altı nispeten yine tahmin edilebilir. Yine kışın ortası. Ve bin dokuz yüz yirmi altı, çoğu yirmi altı bakınız yani. Her şey ardı ardına. üç Nisan bin dokuz yüz otuz devamında yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üç, on iki Kasım bin dokuz yüz otuz dört. Gül Hanım ilk kadın muhtar, ilk kadın milletvekili. Bakınız ilk Türk kadın parlamenter üyeler. Satı kadın vesaire yine anılır beraberinde. İlk kadın milletvekilimiz çünkü Satı Çırpan, Satı Kadın lakabıyla anılırdı.
bin dokuz yüz otuz beşteki sözü yani devam ediyor. bin dokuz yüz on üçte ne söylediyse bin dokuz yüz otuz beşte aynen devam ediyor. Bu müthiş bir istikrar, bu müthiş bir, nasıl söylenir, devrimin ayak sesleri. Kadınların erkeklerle eşit oy verme, aday olma haklarını elde ettikleri tarihler bazı ülkelerde. Bununla ilgili bir yazı hazırlayacaktım bu arada. Bu da böyle bir bilgi. Yeni Zelanda gibi ülkeler, yani bunlar Commonwealth ülkeleridir biliyorsunuz. Birleşik Krallığın sömürgesi olarak kabul edilen ülkeler. bin dokuz yüz on dokuz, bin dokuz yüz otuz bir. Türkiye Cumhuriyeti buradaki yerini çok güzel almıştır. bin dokuz yüz otuz dörtte tamamlıyor. İtalya'dan önce, Fransa'dan önce, Bulgaristan'dan önce, Japonya'dan önce ve ekonomideki gelişmelerle devam ediyor olacağız.